Eskişehir Valisi Sayın Hüseyin Aksoy ile şehrin gündemini ve valilik çalışmalarını konuştuk. Eskişehir Durum Valilik özel programımızda Eskişehir'in geleceğine dair önemli bilgiler sizi bekliyor. Bu programı kaçırmayın.
Merhaba, bugün Eskişehir Valiliğindeyiz. Bugün konuğumuz Eskişehir Valisi Sayın Hüseyin Aksoy. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Aslında biz sizi davet etmiştik ama çok teşekkür ediyoruz. Siz misafirperverlik yaptınız, nezaket gösterdiniz, bizi davet ettiniz. Bugün biz sizin konuğunuz olduk ama programda da biz sizi konuk edeceğiz.
Hoş geldiniz.
Artık böyle birbirimizi ağırlayacağız inşallah.
Sağ olun.
Programa öncelikle sizin hayatınızı anlatarak başlamak istiyorum. Hüseyin Aksoy 1963 yılında Trabzon'un Köprübaşı ilçesinde dünyaya gelir. Değiştirmek istediğiniz ya da ben bunu internetten buldum.
Evet.
Herhangi bir <laughs> fark varsa onu düzeltebiliriz.
Eksik olan varsa tamamlayabiliriz.
Evet, doğru kişiden bilgiyi almak bizim için daha güzel olur tabii.
Evet. Evet.
Trabzonlu bir ailenin çocuğu olarak doğan Aksoy, ilkokul ve ortaokulu Köprübaşı'nda tamamlar. Lise eğitimini ise Trabzon'un en önemli eğitim kurumlarından biri olan Trabzon Lisesi'nde tamamlar. 1980 yılında liseden mezun olan Hüseyin Aksoy, aynı yıl yapılan üniversite sınavında büyük bir başarı göstererek Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi Kamu Yönetimi bölümünü kazanır. Burada 4 yıllık eğitim sürecini başarıyla tamamlayarak 1984 yılında mezun olur. Yalnız ben araştırırken bir baktım hep başarı. Maşallahınız var.
Sağ olun.
Bu güzel bir şey, onur duyulacak bir şey. Ve mezuniyetinin ardından 1985 yılında kaymakam adayı olarak göreve başlar. Evli ve bir erkek çocuk babasıdır. Allah bağışlasın.
Teşekkür ediyorum.
Var mı eklemek istediğiniz?
Yani eğitim bölümümüz sizin belirttiğiniz gibi ilkokulu ve ortaokulu doğum yerim olan Köprübaşı ilçesinde. O tarihlerde Köprübaşı'nda lise yoktu ve lise eğitimini de Trabzon'da alarak sonra da üniversitenin Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesini kazandık. Siyasal Bilgiler Fakültesi o dönemde fakülte olarak tercih ediliyordu. İlk 2 yıl herkes genel bir eğitim alıyordu. İkinci sınıftan sonra tercihlere göre bölümlere geçiliyordu. Ben de kamu yönetimi bölümünü tercih ederek kamu yönetimini bitirdim ve 84'te mezun olduk. Sonra kaymakam adaylığı sınavına girerek 1985 26 Haziran tarihi itibariyle Trabzon Kaymakam adayı olarak göreve başladık.
Şimdi çocuklara genelde sorulur çocukken ne olmak istiyorsun büyüdüğün zaman diye. Sizin o zaman var mıydı? Sorularımızın zaten ilk başlangıç sorumuz bu. Çocukken ben vali olacağım diyor muydunuz mesela? O Siyasal Bilgiler Fakültesine o bilinçle evet ben vali olacağım ve bu niyetle bu fakülteyi istiyorum dediniz mi?
Vali olmak tabii çok güzel bir meslek ve arzu edilen bir görev.
Herkese nasip olmayacak bir şey.
Ama bizim tabii öncelikli hedefimiz kaymakam olmaktı. Bunu istiyorduk ve o amaçla da Siyasal Bilgiler Fakültesi tercihlerimiz arasında yer almıştı. Ve amacımız kaymakam olmaktı. Nasip oldu, kaymakam olduk. Tabii valilik her kaymakama nasip olmuyor. Nasip oldu, vali de olduk. Dolayısıyla bu anlamda hedeflerimize ulaşma anlamında gayret gösterdik ve gayretimiz de takdir edildi.
Maşallah.
Allah nasip etti. Bu görevlerde bulunduk.
Daim olsun.
Sağ olun.
Peki bu başarıyı, hep başarılardan bahsettik. Zaten internette hayatınıza da baktığımız zaman hep başarı tabloları var. Bu başarıya ulaşmak için sizce en önemli nokta nedir? Püf noktası nedir?
Yani hangi işi yapıyorsanız onu severek yapmanız lazım ve evet, evet mutlaka.
Sevgiden geçiyor yine, değil mi?
Yani severek yapmıyorsanız başarılı olma şansınız çok az. Ben hangi görevde olursam olayım onu en iyi şekilde yapmak için gayret içerisinde oldum ve severek yaptım, isteyerek yaptım. Halkın sorunlarıyla ilgilenmek, onlara çözüm üretmebilmek beni mutlu etti ve o anlamda işimi severek yapma noktasında gayret gösterdim ve onu da belirli ölçüde başarabildiğimi düşünüyorum.
Şimdi siz bunu anlatırken bende şöyle bir duygu oluştu. Şimdi biz kamuoyunu da biliyoruz tabii, insanların düşüncelerini de biliyoruz. Siz boşuna sevilmiyormuşsunuz Eskişehir'de. Yani sevgi düsturu olan bir insanın sevgiyi yansıtması, sevgiyle işini yapması ve dolayısıyla da onun karşılığını yansıtması ve alması bu olsa gerek. <laughs>
Yani herkesi kucaklayan bir anlayışımız var. Toplumun her kesimine ulaşmayı hedefliyoruz.
Evet, sevilen bir insansınız, evet.
Bu da görev yaptığımız illerde fark ediliyor. Tabii görevdeyken bazı şeyler ifade edilmesi normal gibi gözükse de önemli olan görevden ayrıldıktan sonra arkanızdan yine o ifadelerin kullanılıp kullanılmadığı.
Kazanımlar.
Ben de bu yönüyle baktığımız zaman görev yaptığımız bütün illerden arkamızdan güzel şeyleri duyuyoruz. O da bizi mutlu ediyor ve yorgunluğumuzu alıyor.
Ne mutlu. Bir de bir özelliğiniz daha var. Türkiye'de 22 yıldır kesintisiz valilik yapan tek kişisiniz. Bunu neye borçlusunuz? Daha önce borçluluktan ziyade bu hissiyatı ben sormak istiyorum. Ne hissettiriyor bu size? Şöyle bir geriye dönüp baktığınız zaman ya yapmışım, iyi ki de yapmışım diyor musunuz mesela?
Yani tabii bu kadar uzun süre görevde kalmak kolay bir iş değil. Ama Bunu da başarabilmek için işimi ciddiyetle yapma, toplumun tüm kesimlerini kucaklama ve bu anlamda en iyi şekilde yapma gayreti içerisinde oldum. Bu da takdir edildi ve görev verilerek bu noktaya kadar geldi. 22 yılı tamamladık. İşte 24. yılın içerisindeyiz.
Maşallah. Daim olsun dahası.
Allah nasip ederse, büyüklerimiz takdir ederse bir süre daha bu görevi yaş haddine kadar yapabilirsek yapma gayreti içinde olacağız.
İnşallah. Sizi meslek hayatınızda en çok motive eden şey nedir mesela?
Yani size aktarılan bir sorun var ve bu sorunu çözebiliyorsanız o sizi çok mutlu ediyor. Yani bu insanların sorunlarını çözme noktasında, onların size aktardığı taleplerin karşılanması noktasında bir çözüm üretebiliyorsanız o sizi mutlu ediyor ve motive ediyor.
Elimizdeki sanat, spor gibi etkinliklere sıklıkla katılıyorsunuz. Bu genelde halk tarafından da gözlemleniyor. Çünkü genelde katılınmıyor meşguliyetten, sorumluluklardan, programlardan dolayı. Ama biz de görüyoruz basında ya da katıldığımız etkinliklerde hoşumuza da gidiyor aslında şehrin ileri gelenlerinin, şehrin yönetiminde olanların ön sırada sanat etkinliklerinde aynı alkışı tutmaları, aynı sahneyi izlemeleri, halkla aynı havayı teneffüs etmeleri, bu çok güzel bir şey. Size ne hissettiriyor bu?
Yani fırsat buldukça tabii,
Seviyor musunuz sanat etkinliklerini, spor etkinliklerini böyle?
evet, fırsat buldukça katılmaya gayret gösteriyoruz. Hem kültür sanat faaliyetlerine hem de sportif aktivitelere izleyici olarak, seyirci olarak katılmayı arzu ediyoruz.
Evet.
Bunu da Eskişehir'de fırsat buldukça yapmaya gayret ediyoruz. Hem kültür ve sanat faaliyetleri içerisinde yer almak hem topluma hem de kendimize daha iyi mesajlar topluma verme anlamında da katkı sağlıyor. Bunu fırsat buldukça yapmaya devam edeceğiz.
Peki bu fırsatların içinde spor yapmaya vaktiniz oluyor mu? Var mı öyle spor merakınız?
O konuda çok arzu edilen derecede yapamıyoruz. Daha önceki yaşlarımızda biraz futbol oynuyorduk ama artık bu yaş itibariyle futbol biraz riskler taşıyabiliyor.
Yaşınızın bir şeyi yok canım. <laughs> Maşallahınız var.
Onun için fırsat buldukça aslında herkese tavsiye ederiz. En azından yürüyüş yapabilme oldukça önemli.
Evet.
Fırsat buldukça yapmaya gayret ediyoruz.
Ama sizin de çok yoğun değil mi programlarınız?
Evet.
Sürekli aynı bir şeyler çıkıyor. Öyle olunca zor.
Öyle, gündem farklılaşabiliyor. O bakımdan çok fazla fırsat bulamıyoruz.
Peki takip edebildiğiniz, mesela Trabzonluların genelde vardır Trabzonspor <laughs> coşkusu.
Yok, futbola tabii ilgimiz var. Futbolu, Süper Lig'i, işte Eskişehirspor'u ve birçok spor aktivitesini tabii ki onları izliyoruz, takip ediyoruz.
Takip ediyorsunuz Eskişehirspor'u.
Görev yaptığımız iller benim adıma baktığım zaman memleketim gibi benimsediğim iller. Bu anlamda bugün Eskişehir'deyiz ve Eskişehir'de benim memleketlerimden biri olarak Eskişehirspor başta olmak üzere Eskişehir'in bütün sportif aktivitelerini, kültürel faaliyetlerini takip etme, izleme ve katabileceğim herhangi bir husus varsa onları katma gayreti içerisinde her zaman oluyoruz, olmaya da devam edeceğiz.
Bayrağın dalgalandığı her yer memleket, değil mi?
Öyle, evet, tabii ki.
Halk günleri düzenliyorsunuz, halkın sorunlarını dinliyorsunuz. Öncelikle ben hep hissiyattan gidiyorum bugün. Ne hissediyorsunuz? İnsanlar istemek zordur, biliyorsunuz. O insanlar o noktaya geldiyse ve şeyi de duyuyoruz biz, Vali Bey çoğu zaman dertlerimize derman olmaya çalışıyor, bir şekilde bir yol gösteriyor. Çok da mutlu ayrıldıklarını, hatta daha daha sonra çözüm bulunduğu zaman mutluluklarını size de dile getirdiklerini söylüyorlar. Var mı öyle bir anınız? Ne hissediyorsunuz böyle bir dönüşlerde? <laughs>
Evet, yani vatandaşlarımızı dinliyoruz, özel halk günleri düzenliyoruz ve bu günlerde vatandaşlarımızın bize aktaracağı konulara ilgili kurum müdürlerimizle birlikte çözüm üretiyoruz. Sağlıkla ilgilidir, eğitimle ilgilidir, aile sosyal hizmetler alanıyla ilgilidir. Hangi alanla ilgili olursa olsun elimizdeki imkanlar ölçüsünde onlara çözüm üretmek bizim görevimiz. Halkın bir sorunu varsa onu bize aktarması ve bizim de ona çözüm üretmemiz zaten görevimizin bir parçası. Bizim kapımız herkese açık, vatandaşımız başta olmak üzere her türlü müracaatlarını alıyoruz. Bizim ayrıca valilik ve kaymakamlıklarımızda açık kapı birimimiz var. Açık kapı birimlerimize de vatandaşımız müracaat ediyor ve onların talepleri alınarak ilgili birimlere aktarılıyor ve sonuçları da vatandaşımıza bildiriliyor. Ancak vatandaşlarımız illa ben Vali Bey'le görüşeceğim diyorlarsa mutlaka onlarla da görüşüyoruz.
Evet, görüşüyorlarmış.
Mutlaka görüşüyoruz.
Ve
Onları biz de dinliyoruz ve çözüm üretmek için ilgili kurumlarımızla birlikte çalışmalarımıza devam ediyoruz.
şöyle de deniyor, ulaşılabilir bir vali diyorlar. Ve akabinde de takip ediyormuşsunuz zaten kimlere ulaşılmış, neler olmuş. O da tabii bir iç doyum yaşatıyordur insana, değil mi, huzur?
Mutlaka, yani sadece dinlemiş olmak değil, onun sorunlarına çözüm üretmek bizim amacımız ve hedefimiz bu. Bu bakımdan vatandaşlarımızın sorunlarını dinleyip ilgili kurumlarımız tarafından bunlara çözüm üretilmesi konusunda onların da takipçisi oluyoruz, olmaya devam edeceğiz.
Eşiniz hanımefendi de çok duyarlı bir hanımmış. Aldığımız bilgiler doğrultusunda kadın sağlığı eğitimi projesi hakkında çalışıyormuş. İnşallah bir gün onunla da konuk ederiz, onunla da görüşürüz. Nasıl bir proje, neler yapılıyor, ne oluyor?
Evet, kadın sağlığı eğitimi projemizi önemsiyoruz. 15-69 yaş grubundaki bütün kadınlarımıza bir eğitim programı öngördük. Proje koordinatörlüğünü değerli eşim Hüllü Hanım yapıyor. İl Sağlık Müdürlüğümüzün ekipleri tarafından bu eğitim programı hayata geçiriliyor.
342 bin kadınımızı biz 15-69 yaş grubunda hedef kitle olarak belirledik ve 2 yıllık bir eğitim programı öngördük. Daha birinci yılın sonunda yaklaşık %70'lere ulaşmıştık. Şimdi bugün itibariyle %79'a ulaşmış durumdayız.
Ne güzel. Ne kadar güzel.
Burada kadınlarımızı ilgilendiren birçok konu onlara aktarılıyor. Özellikle belirli kanser türleri konusunda hassasiyetler ve tarama yapmaları konusunda kadınlarımız bilinçlendiriliyor. Kadınımızı ilgilendiren özellikle kadına yönelik şiddet nedir?
Hı hı.
Şiddete maruz kaldığında nereye nasıl başvurabileceğini, bağımlılıkla mücadele, özellikle beslenme, obezite gibi birçok konu kadınlarımıza bu eğitim süreci içerisinde aktarılıyor. Amacımız kadınlarımızı daha duyarlı hale getirmek, toplumumuzun en temel kurumu aile, ailenin de en temel unsuru kadınlarımız. Dolayısıyla kadınlarımızın daha bilinçli olması ve toplum içerisinde daha iyi bir konuma gelmemiz bakımından bunu çok önemsiyoruz. Eskişehirli kadınlarımız da bu konuda duyarlı ve eğitim programına katıldılar. Bundan da büyük bir memnuniyet duyduk. Biz İl Sağlık Müdürlüğümüzün ekiplerine de teşekkür ediyoruz. Özveriyle bu çalışmaları ortaya koydular. Kadın nerede varsa oraya gittiler.
Sağ olsunlar, evet.
Bizim ayrıca mobil kanser tarama aracımız da var.
Evet, ona değinecektim tam.
Bu araç da ilçelerimize giderek eğer ile gelip mamografi veya bir takım tetkikler için örnek verme noktasında zaman bulamayan kadınlarımıza, fırsat bulamayanlara biz gidiyoruz. O araçlımızla beraber onların bu tetkiklerini yapıyoruz. Bu da belirli taramalarımızı daha üst noktaya taşıma bakımından bizlere önemli bir avantaj sağlamış oluyor.
Aslında ilçe dediniz ama ilçelerden ziyade bakıyoruz mahallelerde de çok aktif bu kanser tarama araçları.
Evet.
Hatta sürekli mesajlar geliyor mesela şu şu tarihte şu sağlık ocağında şu şu tarihte. Bu güzel bir şey, insanlar gidemiyorsa çeşitli nedenlerden dolayı ayağına kadar hizmet geliyor.
Evet.
Bu da mutlu eder tabii insanı, değil mi?
Biz evet vatandaşımıza ulaşma, ona hizmeti götürme noktasında gayret içerisinde bundan sonra da çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Bir de yine çok değişik ve ilk bir çalışma yaptınız dilenciler konusunda. İlimizde dilenciliğin önlenmesi konusunda önemli adımlardan bir tanesiydi. Gelinen nokta nedir? Bakıyoruz, evet, çarşıda, sokaklarda yok neredeyse. Bir iki kaçak <laughs> dışında.
Evet, yani burada tabii mücadeleyi topyekün yapmamız gerekiyor. Eskişehir halkı da bu konuda duyarlı. Bizim almış olduğumuz bu dilencilikle mücadele konusunda bizim çalışmalarımıza destek veriyorlar.
Duygu sömürüsü değil mi?
Bu anlamda önemli mesafeler aldık. Dilencilik kabahatler kanununa göre kabahat olarak öngörülmüş ve idari para cezası verilmesi öngörülüyor. Biz bu konuda Bütün birimlerimizi harekete geçirdik. Belediye zabıtalarımızı harekete geçirdik ve yapacakları bu çalışmalarda her türlü desteği kendilerine vereceğimizi ifade ettik. Yaptığımız çalışmalarda dilencilerin aslında ihtiyaçları olmadığı ama bunu meslek haline getirerek duygu sömürüsü yaptıklarını fark ettik. Biz bu konuda ilgili birimlerimizle yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Başka illerden gelip dilencilik yapanların varlığını tespit ettik. Bununla kararlı bir şekilde mücadele edeceğiz. Vatandaşlarımıza da özellikle dilencilik yapanlara yardım yapmamalarını özellikle istirham ediyoruz.
Duygu sömürüsü. Evet, evet.
Yardım yapacak kimse bilmiyorum ama ben yardım yapmak istiyorum diyenler varsa sosyal yardımlaşma dayanışma vakıflarımıza o paraları aktardığında biz onları gerçek ihtiyaç sahiplerine ulaştırırız. Ondan hiçbir şüphesi olmasın. Ama sokakta dilenen, cami önünde dilenen kişilere lütfen yardım yapmayalım. İhtiyaçları varsa biz onları zaten inceliyoruz, inceletiyoruz.
Yönlendiriyorsunuz. Evet.
İhtiyaç varsa biz onlara her türlü yardımı yapmaya hazır olduğumuzu da ifade etmek isterim.
Evet, hatta yeni bir yöntem <laughs> bulmuşlar. Mendil alıyorlar ellerine, mendil satıyor gibi. Geçenlerde ben denk geldim. O zaman da yine sizin ekipleriniz ve zabıtalar anlıyorlar.
Evet.
Kesinlikle o zaman da göz açtırmadılar <laughs> kesinlikle.
Onlara da müsaade etmiyoruz. Yani dilenciliğin bir başka versiyonu olarak karşımıza çıkıyor. Biz bir de burada sokakta çalıştırılan ve dilendirilen çocuklarla etkin bir mücadele yapıyoruz.
Evet, o
Özellikle çocukların sokakta çalıştırılması ve dilendirilmesini biz bir valilik emri olarak yasakladık. Çocukların eğitim çağında okulda olmaları gereken noktada sokakta olmalarını kabul etmiyoruz. O konuda tespit ettiğimiz çocuklarımızı ilk defa eğer sokakta çalışırken, dilenirken bulduysak ailesine teslim ediyoruz. Diyoruz ki sizin çocuğunuzu sokakta dilenirken, çalışırken bulduk. İkinci kez eğer yakalarsak size idari para cezası uygulayacağız ve hakkınızda Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunacağız. Bu şekilde mücadelemizi sürdürüyoruz. Sadece yasaktır, sizi sokakta görmek istemiyoruz da konuyu bırakmıyoruz.
Hı hı. Çok güzel.
Eğitim çağında olup okula gitmeyenler varsa Milli Eğitim'e bildiriyoruz ve okula kazandırıyoruz. Sağlıkla ilgili taramalarını yaptırıyoruz. Aşıları yapılmamış, eksik aşıları varsa onları tamamlatıyoruz.
Ne güzel.
Aile Sosyal Hizmetleri İl Müdürlüğümüzün uzmanlarına bunları inceletiyoruz. Ailenin gerçekten ekonomik desteğe ihtiyacı var mı? Çok da eğer sokakta çocuk çalışmıyorsa geçinemeyecek bir durumu var mı yok mu?
Hı hı.
Bu tür bir tespitimiz varsa aileye biz her türlü desteği sağlıyoruz. Amacımız çocuklar okulda olsun, sokakta olmasın. Çünkü sokaklar riskli olabilir, çocuklar suça bulaşabilir, farklı noktalarda farklı sorunlarla karşılaşabilir.
Tabii. Allah korusun. Geleceğimiz onlar bizim.
Evet, evet, bu yönde ciddi bir kararlı şekilde çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Aslında bu da belki de Aile içi şiddetin değişik bir şekli. Çocuklarını sokağa yollamaları.
Evet, yani çocuklar üzerinden para kazanma, çocukları kullanma, çocukların istismar edilmesi gibi birçok konuyla karşı karşıya kalabiliyoruz.
Evet. Duygu sömürüsü yaptırmaları. Evet, evet. Peki Eskişehir'e atandınız. Yazısı geldi, tebliğ edildi size ve Eskişehir'e ne hissettiniz o zaman? Ne çağrışım yaptı size Eskişehir?
Eskişehir'i tabii öncesinde belirli ölçüde biliyorduk ama dışarıdan ki bilgiyle ile gelip ili tanıdıktan sonra edindiğiniz bilgiler çok daha farklı. Daha öncesinde bildiğimin çok daha ötesinde bir Eskişehir'i yönetici olarak tabii zaman zaman gelip geçmiştik ama bu ayrıntıda bilgi sahibi değildik.
Gelmiş miydiniz hiç daha önce?
Eskişehir Türkiye'nin en önemli şehirlerinden birisi.
Transit şehir.
Güzel bir şehir. 3 üniversitesiyle 65 bini aşan öğrenci sayısıyla bir gençlik şehri. Turizm ve diğer boyutlarıyla baktığımızda doğal güzellikleri, tarihi zenginlikleriyle bir turizm kenti. Tarımsal üretimiyle önemli bir tarım şehri, hayvancılık şehri diyebiliriz. Belirli sektörlerde kümelenme merkezi haline gelmiş, başta hava yolu ve havacılık ve demiryolu olmak üzere birçok alanda organize sanayi bölgesiyle sanayisi de gelişmiş, ticareti de gelişmiş ve gelişmekte olan bir şehir. 4,5 milyar dolarlık bir ihracata sahip bir şehir. Böylesine güzel ve önemli bir şehirde ben de görev yapmaktan memnunum, mutluyum.
İlk geldiğiniz zamanlarda ya da ilk ziyaretiniz sırasında size tembih ettiler mi? Çiğ börek mutlaka yiyin. Tadına bakın, Eskişehir'in en meşhurudur.
Mutlaka Eskişehir'in gastronomisi de oldukça güçlü.
Değil mi?
Tabii farklı bölgelerden göç alan bir şehir Eskişehir. Cumhuriyet dönemi ve Cumhuriyet öncesinde de dünyanın farklı coğrafyalarından soydaşlarımızın gelmiş olduğu bir şehir ve her gelen kendi kültürünü, kendi gastronomi bilgisini buraya taşıdı ve bu yönüyle baktığımızda Eskişehir gastronomik anlamda da çok önemli değerlere sahip bir şehir.
Biz mutfağı konusundaki soruya girmişiz bile.
<laughs> Evet, evet.
<laughs> Nasıl mutfakla aranız nasıl? Daha doğrusu mutfak değil de yemekle aranız nasıl? Seçer misiniz yemek? Her şeyi yerim diyenlerden misiniz?
Çok fazla seçici değilim.
Özel
Çok seçici değilim ama tabii ki güzel olan
sebze ağırlıklı mı? Nasıldır zevkiniz daha çok?
yani dengelemeye gayret ediyorum. Sebze de, et de, balık da yemeye gayret ediyorum.
Çünkü bazı insanlar hamur ağırlıklı çok sever mesela. Börek ağırlıklı.
Çok hamur ağırlıklı değilim ama yani hiç yemiyor, hiç yemiyorum değil ama dengeli bir şekilde yapmaya gayret ediyoruz.
Fitsiniz maşallah belli ama. <laughs>
Bu anlamda Eskişehir mutfağı da oldukça zengin.
Evet.
Bu anlamda hangi tür bir ürün yemek istiyorsanız ona ulaşabilme imkanınız var.
Peki sizce geldiğinizden beri Eskişehir'in en büyük sorunu nedir gözlemlediğiniz? Bu hakikaten şu an en Kilit soru, kilit problem diyebileceğiniz ne?
Evet, Eskişehir'in tabii çok önemli sorunu yok ama sorunlardan biri olarak baktığımızda tabii trafik sorunu öne çıkıyor. Şehirler büyüdükçe bu trafik sorunu her yerde var. Sadece Eskişehir'e özgü değil ama Eskişehir'de bunu yaşayan şehirlerden birisi. Bunu ifade edebiliriz.
Evet. Ve peki Eskişehir biliyorsunuz son zamanlarda, son birkaç yılda iyice turizm konusunda atağa kalktı. Sizce bunun nedenleri nedir? Bu tanımak mı acaba, tanıtımın mı iyi olması? Nedir? Eskişehir'in aslında bilinmiyormuş demek ki şimdiye kadar.
Eskişehir, bu programımızın başında da ifade ettim, tarihi zenginlikleri, doğal güzellikleri olan bir şehir ve bunların belirli ölçüde tanıtımı da yapılarak başta iç turizmde olmak üzere turizmden pay alan bir şehir. Ama bu yeterli mi? Daha iyi bir noktaya taşınabilir mi? Bunu yapmak adına neler yapabiliriz'i konuşmak adına geçtiğimiz yıl Şubat ayında bir turizm çalıştayı yaptık.
Evet.
9 ayrı başlıkta üniversitelerimizin koordinasyonunda, akademisyenlerimizin koordinatörlüğünde çalışma grupları oluşturduk ve çalıştayda sektörün bütün paydaşlarıyla bir araya geldik ve onların görüşlerini aldık, önerilerini aldık ve burada dile getirilen hususları bir eylem planına dönüştürerek ilgili kurumlarımıza ilettik. Önümüzdeki süreçte bu önerilerin ne kadarını hayata geçirebiliriz, neler yapabiliriz? Bunu Eskişehir olarak hep birlikte karar vereceğiz.
Evet.
Çünkü bir çalışmayı sadece tek bir kurumun tek başına yapması mümkün değil.
Değil.
Kent olarak hep birlikte bütün kurumlarımızla, yerel yönetimlerimizle, sivil toplum örgütlerimizle, odalarımızla birlikte yapacağız. Sektörün bütün paydaşlarıyla beraber bu çalışmaları ortaya koyduk. Önümüzdeki süreçte bunu hayata geçirmek için çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Zaten belediyelerle de dirsek temasında, yakın dirsek temasında olmanız hakikaten çok güzel sonuçlar çıkarıyor. Yunus kentine de bu yakışır değil mi?
Evet, tabii Yunus Emre gibi önemli bir değere sahip Eskişehir. Nasrettin Hoca gibi, Seyit Battal Gazi gibi önemli değerleri var.
Değil mi?
Bunları tanıtmak, onların dünya görüşlerini ortaya koymak ve ondan feyz almak oldukça önemli. Yunus'la ilgili de neler yapabiliriz'i bir vakfımız var. Bu vakfımıza bir danışma kurulu oluşturduk.
Evet.
Daha önce oluşturulmamıştı ve bu konuda fikri olan herkesin görüşünü alıp bunların ne kadarını harekete geçirebiliriz, neler yapabiliriz konusunda çalışmaya devam edeceğiz.
O zaman sohbetimizi sevelim, sevilelim, dünya kimseye kalmaz diyelim ve katılmanız için tekrar çok teşekkür ederek Bir dahaki görüşmede tekrar birlikte olmak üzere diyelim mi?
Çok teşekkür ediyorum. Ben de buraya geldiğiniz için bu yayını
Bizi konuk ettiğiniz için asıl biz çok teşekkür ediyoruz.
sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz. İnşallah başka programlarda tekrar görüşmek dileğiyle.
İnşallah, inşallah daha yaparız inşallah. Çok güzel programlarımız.
Sağ olun.
Bir dahaki programda görüşmek üzere.
Teşekkür ediyorum.
Hoş kalın.